Levent'i gördün mü? Dün gece eve gelmedi.
Görmedim. En son dün gece partide gördüm. Sizinle birlikteydi. Baba, özür dilerim. Sizi, şirketi çok zor durumda bıraktım. Engel olamadığım bir süreç yaşıyorum. Nereye yürüdüğümü de bilmiyorum. Önceden plan yaparak yürütmediğim bir durum bu. Kontrol bende değil. Sanki ipin başkasının elinde de beni oynatıyorlar gibi. Çaresiz kalıyorum.
Sıkma canını. Hayat bu. Olur böyle şeyler. Bazen çok acı deneyimler yaşayabilirsin. Ama önemli olan dönüp toparlanabilmektir. Endişe etme. Yeniden ailene, hayata, işe sarılabilirsin. Unutma ki her şey gelir geçer. Asıl olan insanın ailesi ve işidir. Bunları kaybetmemeye bak oğlum.
Biliyorum. Oraya Ömer'le konuşmaya gittik. Ama bunu yapamadan döndük. Merak etme baba. Bir yolunu bulup onunla konuşacağım. Hem şirketi hem de ailemi bu sıkıntıdan kurtaracağım. Babam seni sordu.
Az önce görüştüm. Güzel kız. Bayağı güzel kız. Sen kolay vazgeçmezsin. Kafandan neler geçiyor?
Ne diyorsun Levent sabah sabah?
Sen biliyorsun ne demek istediğimi.
Biliyorum, biliyorum da bu bir işe yaramıyor be Levent.
Eyvah! Durum epey karışık anlaşılan.
Karışık ya. Hayat oyununu oynuyor yine. Alo. Evet. Buldun mu? Tamam. Söyle. Yazıyorum. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam. Sağ ol.